Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Arman Ulusoy. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle MediaMarkt'a gideceğiz. MediaMarkt'ta teknoloji fiyatlarını göstereceğim size. Böyle daha böyle benzeri e, videolar isterseniz Polonya'yı tanıtmak için like ve abone, abone olmayı unutmayın diyemedim. Like ve abone olmayı unutmayın. E, bütün videolarıma en az otuz like gelmiş. Buna da otuz like bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar Oppo'nun telefonu Reno altı iki bin beş yüz zloty. Ee, Reno altı Pro üç bin yedi yüz zloty. Oppo Reno altı Black herhalde, Black rengi iki bin beş yüz zloty şöyle. Samsung'lara geldik. S yirmi bir beş G üç bin beş yüz zloty. Bu katlanabilir bir telefon. Ee, dört bin sekiz yüz zloty, evet bak görüyorsunuz. Katlanıyor. Bu da Fold. Bu da açılıyor. Şimdi açamam da. yedi bin beş yüz zloty kalemiyle birlikte. Arkadaşlar iPhone üç Pro Max beş yüz on iki gigabayt beş bin yedi yüz zloty. iPhone üç Pro kaç bu? Bilmiyorum valla. Ha, yüz yirmi sekizmiş. beş yüz beş bin yüz yetmiş sekiz zloty. iPhone üç yüz yirmi sekiz dört bin iki yüz zloty. iPhone üç yüz yirmi sekiz dört bin iki yüz seksen. iPhone üç mini kaçmış? üç bin altı yüz yirmi sekiz. Bu da iPhone S. Bu da yüz yirmi sekiz. Bu arada iPhone üç Pro Max arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabaytmış. Özür dilerim. Ben şey dedim beş yüz on iki, pardon. Arkadaşlar şöyle bir iPad Pro beş bin beş yüz zloty. Özellikleri burada yazıyor. Ben anlamam tabletin özelliklerini ama şöyle. Evet arkadaşlar şöyle bir e, fotoğraf kamerası şöyle on iki bin üç yüz otuz sekiz, en pahalısı bu. Benim gördüğüm kadarıyla. Bir film var hani e, şey çıkartıyor ya, böyle fotoğraf çıkartıyor ya bildiğimiz kamera. dört yüz doksan zloty arkadaşlar, şöyle renkleri de mevcut. GoPro e, Hero dört Black var. Fiyatı iki bin altı yüz zloty şöyle. Arkadaşlar şöyle bir drone var. Kumandalı. üç bin dokuz yüz zloty D J I Mavic Air iki. Şöyle. Bir kahve makinesi var. İtalyan malı herhalde. üç bin iki yüz seksen zloty. Latte yapılıyor. Latte Perfecto. Evet, sadece latte yapılıyormuş. üç bin iki yüz seksen zloty şöyle. Böyle bir H P'nin yazıcı herhalde bu. Aynen. Yazıcısı arkadaşlar. dört yüz zloty şöyle. Bir de şöyle var. Daha detaylı. Toneri falan da var. beş yüz zloty. Öyle. Arkadaşlar elektrikli diş fırçası bunlar. dört yüz zloty. iki yüz elli zloty. Ve iki yüz elli zloty. İlk baştaki sadece dört yüz zloty. Arkadaşlar bir çamaşır makinesi bu. altı kilo bin R P M'de dönüyormuş. seksen üç e, sesi varmış şöyle. Şöyle bir buzdolabı. Evet, açıyorum. Şöyle. Gayet güzel lan. iki bin iki yüze ucuz lan. Türkiye'de çok pahalı benim bildiğim arkadaşlar. Şöyle. Ya burada bir şey yok da. Buraya derin dondurucu koyuyorsun böyle. Şöyle bir Şey, dolap Samsung. Ko fırın elektrikli gazlıymış. bin üç yüz elli zloty şöyle. Şöyle bir fırın. Bu derin dondurucu bin dört yüz zloty şöyle. altı kiloya kadar alabiliyormuşlar şöyle. Şöyle tıraş makinesi erkekler için herhalde ve kadınlar da için de olabilir, bilmiyorum. üç yüz zloty şöyle beyazı var. üç yüz yetmiş zloty var. Ve iki yüz yirmi sekiz var şöyle. Şöyle. Telefon gibi bir <laughs> hoparlör gördüm şimdi, çekesim geldi. bin yedi yüz zloty diyor, özellikler böyle yazıyor. Ben anlamam ama şöyle bir bakın. Şurada da var, fiyatı yazmıyor ama. Şu da var. Şu çok güzelmiş. Burada müzik ve bluetooth kulaklık olarak geçiyor. Bir tane de e, normal kulaklık yapalım. yedi yüz zloty Sony'nin. Sony'nin. Sony bu arada. Bir de e, şey var böyle rengi. Bu da dokuz yüz zloty'ymiş. J B L'in var arkadaşlar. Şöyle. yedi yüz zloty. Evet, J B L ve beş yüz on sekiz zloty şöyle. Ve böyle. Oyunculara özel HyperX Cloud iki üç yüz elli dokuz zloty şöyle. Böyle bir oyuncu koltuğu var. Oyuncu severlere gelsin bu benden. Şöyle H P'nin yedi yüz yirmi dokuz zloty şöyle. Burada da altı yüz doksan dokuzluk var şöyle. Şu M S I Gaming bir e, monitör bin yüz zloty, yüz kırk dört hertz ve bin dokuz yüz yirmi bin seksen ölçülü. bin yüz zloty çok ucuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu bilgisayar oyuncu bilgisayarı yedi bin zloty, özellikleri burada yazıyor. A M D Ryzen yedi beş bin sekiz yüz H en iyi A M D Ryzen işlemcisi bir, e, laptoplarda on altı gigabayt RAM yeterli. R T X üç bin altmış var, altı gigabayt, oh my god. beş yüz on iki gigabayt S S D'si var ve, e, M nokta iki, M nokta ikinin avantajı daha hızlı açılıyor. Ve Windows on Home var içinde. Yani uğraşmıyorsunuz Windows on kurmaya. Böyle Legion Lenovo. Arkadaşlar, e, Logitech kaç bu? Hero G beş yüz iki Hero fiyatı bu. iki yüz elli zloty. Şöyle bir şey, çok güzel ha. yirmi iki iki yüz dokuz zloty odaklı. Ha, iki yüz dokuz zloty arkadaşlar. F bir'ın oyunu, Formula bir oyunu yüz yetmiş. Battlefield iki bin kırk iki iki yüz on zloty. Ee, Star Wars'ın oyunu yüz on zloty. Böyle.
Razer Black Widow e, versiyon üç Green Switch bir e, klavye beş yüz kırk dokuz zloty şöyle.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. Ee, otuz like istiyorum sizden. Ee, bir de e, videodaki e, ürünleri çekerken sesim kısık çıkmış. Bunun nedeni ise arkadaşlar personel ve insanların olması. <laughs> Biraz çekindim. Ee, bunu mazur görün arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.